Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı sabahlar dilerim. Bugün otuz Aralık iki bin yirmi günlerden çarşamba, saatlerimiz on bir sıfır sıfır gösteriyor. Hepinize öncelikle sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. iki bin yirmi senesinin son günlerindeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz yarın gece iki bin yirmi bir senesine gireceğiz. Umarım iki bin yirmi bir bize çok şey kazandırır. Umarım iki bin yirmi bir senesi hepimiz adına çok güzel geçer. Bunu en içten dileklerimle temenni ederim. Bugün otuz Aralık iki bin yirmi Çarşamba günü gündüz programı İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak on koşuluk programla start alacak. Burada birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimizi aynı video üzerinde paylaşacağım. Yine akşam yarışları Elazığ'da koşulacak sekiz koşuluk programla tamamlanacak. Burada da bir altılı ganyan analizimiz olacak ama öncelikle İstanbul birinci ve İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. İstanbul altılı ganyan analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam, kanalımıza abone değilsiniz, videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Biliyorsunuz sevgili yarışseverler, tam üç senedir sizlerin karşısında ücretsiz olarak YouTube'da tahmin vermekteyim. Ocağın on birinde tam üç senede olacak arkadaşlar. Yine ücretsiz olarak tahmin vermeye devam ediyorum. Özellikle tahminlerimi izleyemeyen, vakti olmayan arkadaşlarıma özel bir ücret, ücretli WhatsApp grubu kurduk arkadaşlar. Eğer sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak, kanalımıza destek vermek istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Ücretli WhatsApp grubumuzda neler var arkadaşlar? Ben e, ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde paylaşıyorum. Yine burada küçük altılı, normal altılı ve geniş altılı şablon analizimle birlikte her gün bir tane de misli altılı analizim oluyor. Özellikle geçtiğimiz son on gün içerisinde çok başarılı olduk. Yine e, bir kırk misli altılı bulduk. iki yüz kırk lira veren İzmir ikinci altılı ganyanı geçen hafta kırk misli bulduk ve dokuz bin altı yüz lira ikramiye kazandırdık. Yine yirmi altı lira elli kuruş veren altıyı yirmi beş misli bulduk ve evvelki gün Bursa birinci altılı ganyan analizimiz yine misli olarak tuttuğu elli misli elli sekiz lira seksen kuruş veren altılıyı elli misli bulduk ve iki bin dokuz yüz kırk lira ikramiye kazandırdık. Yine bu hafta içinde Adana birinci altılı ganyan analizimiz tuttu. bin dokuz yüz lira verdi. Bir altılıda da beş yüz yetmiş altı lira ikramiye kazandırdık geçtiğimiz son on gün içerisinde. Umarım sizler de grubumuza katılır, grubumuza destek verirsiniz sevgili yarışseverler diyerek ben otuz Aralık iki bin yirmi İstanbul birinci ve ardından İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerime geçiyorum. İstanbul'da on koşuluk program var. Birinci altılı ganyan programın birinci koşusuyla start alacak. İki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz mesafe sentetik pistte koşulacak handikap on beş yarışıyla start alacak. Arkadaşlar altılı ganyanın ilk ayağında öncelikli ismim son yarışını çok beğendiğim, eşkalini çok beğendiğim, bugün Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak yedi numaralı Kaptan Marvel. Evet, Kaptan Marvel isimli safkanı ben bugün elli üç kilo sikletiyle ilk şanslı safkan olarak tutuyorum. Yine beş numaralı Prens Göksu. Koştuğu ilk yarıştan beri dikkatimi çeken bir isim. Lionheart temsilcisi bugün Furkan Yüksel idaresinde benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak. Bugün sentetik pistle ilk defa tanışacak üç numaralı Annus Miribus isimli safkan da ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine Halis Karataş idaresinde piste çıkacak iki numaralı Stark ve sekiz numaralı Iron Hearted isimli safkanları sırasıyla bu koşuda değerlendiriyorum. Buraya yedi beş üç, iki ve sekiz şeklinde giriş yapıyoruz. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe sentetik pistte koşulacak maiden yarışı. Burayı iki safkanla değerlendireceğim arkadaşlar. Özellikle beğenimi kazanan bir safkan Sayın Elif Kaya'ya ait, bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak Perfect Storm temsilcisi Ekürü safkanlardan bir numara Black Rock isimli safkanı ben bugün Mehmet Kaya idaresinde rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Birinci şanslı safkan olarak öneriyorum. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine Sayın İsmail Karaman'a ait Scarface temsilcisi üç numaralı Enderman isimli safkan da Halis Karataş idaresinde ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına da Banko bir isimle gireceğim sevgili yarışseverler. üç yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe sentetik pistte koşulacak kısa vade yedi yarışı Hayata Bağış Derneği koşusunda ben özellikle bu gruptan üstün olduğunu düşündüğüm bir safkan. E, biliyorsunuz hayatının ilk yarışında çok güzel bir yarış kazanmıştı. Altahan'ın tayı, yine renginin tayı yedi numaralı Sancar. Bugün Halis Karataş idaresinde tecrübe, tecrübeli jokeyi Halis Karataş idaresinde piste çıkacak yedi numaralı Sancar bana göre uygun grupta bu rakiplerini çok rahat geçmesi gerekiyor. Bugün yedi numaralı Sancar'ı ben günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin beş yüz mesafe sentetik pistte koşulacak kısa vade yedi yarışı Profesör Doktor Sedat Katırcıoğlu koşusu. Arkadaşlar burada <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar burada öncelikli ismim dört numaralı Uludas olacak. Halis Karataş safkanı özellikle iyi tanıyor. Güzel yarışları var. Ee, bu yarışta koşan dört numaralı Uludas'da bugün birinci şanslı isim olarak değerlendirilmeli. Yine bir numaralı Hansom Hero. Kalitesine güvendiğim bir safkan. Burada Rajman'ın tayı bir numara Hansom Hero da ilk iki safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine uzun bir dönem suskunluğunu koruyan yedi numaralı Padro Padrone kalitesiyle bu grupta Gökhan Kocakaya idaresinde ihmal edilmemesi gereken safkandır sevgili yarışseverler. Yine son güzel yarışıyla iki numaralı Azmantor bu grupta ihmal edilmemesi gereken safkandır. Arkadaşlar ben burayı hepsi olarak değerlendirmek istiyorum. Özellikle beş numaralı Wind Blast ve altı numaralı Akdağ Fırtınası yazıp bu ayağı da dört bir yedi iki beş üç altı şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı dört yukarı yaşlı Arapların iki bin mesafe sentetik pistte koşulacak kısa vade yedi yarışı. Bu koşuda da beş numaralı Yoldaşan, özellikle sentetik yarışlarını çok beğeniyorum. Teşvik seven bir safkan. Bugün Gökhan Kocakaya arkadaşımızı üzerinde gördüm. Muzaffer Çavuş'un torunu olan beş numaralı Yoldaşan'ı ben bu yarışta birinci şanslı isim olarak değerlendireceğim. Yine yedi numaralı Yetim Ali grupta kaliteli safkanlar arasında özellikle son güzel ikinciliğinle dikkatleri üzerine çekti. Bugün Halis Karataş faktörüyle yine ikinci şanslı isim olarak değerlendirilmeli. Yine altı numaralı Altın Suyu. Hayatının ilk yarışında bu safkanı sizlere banko olarak vermiştim. Gerçekten etkili bir orijini var. Turbo Altın Yağmur. Yani anne tarafından Arat Bey'e dayanan bir kanattı var. Baba tarafı tartışmasız safkan Turbo arkadaşlar. Bugün altı numaralı Altın Suyu'nda ilk üç safkan içerisinde değerlendiriyorum. Yine iki numaralı Öncü Pınar. Özellikle Kadir Tokaçoğlu idaresinde çok etkili yarışları bulunan, ufak tefek yapısına rağmen çok etkili koşabilen bir isim iki numaralı Öncü Pınar. Zaten bir Kayızbert temsilcisi, bir Palas torunu iki numaralı Öncü Pınar'da ben bugün yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Yine bir numara Çakman Şah ve dokuz numara Hergele bu koşunun sürprizini gerçekleştirebilirler. Ve birinci altının son ayağı kapanış koşusu birinci altının dört ve yukarı yaşlı Arapların iki bin mesafe sentetik pistte koşulacak handikap on altı yarışı. Burada da üç numaralı Alsancak Tayland'dan beri takip ettiğim bir isim. Özhaber temsilcisi Duri torunu üç numaralı Alsancaklı bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Esasen bu gruptan üstün bir safkan var. Sorunlarıyla boğuştu. Buralara kadar geldi ama bugün altmış üç kilo sikletine rağmen Şişman Çizik Dairesi'nde son yarışında etkili koştuğunu gördüğüm bir numaralı Selçuklu Bey'i. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, iyi bir Selçuklu Bey'i bu grup değil, bu grubun üstünü, hatta bu grubun üstünün üstünü de rahat geçebilecek kapasitede bir safkandır. Dediğim gibi bugüne kadar sorunlarıyla boğuştu. Umarım bundan sonra başarılı yarışlar yapar. Bir numara Selçuklu Bey'in de ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine on iki numaralı Neşetim, yedi numaralı Aloşa ve dokuz numaralı Gubaz isimli safkanları ben bu koşuda sırasıyla değerlendiriyorum. Ve ufak altılı ganyan ardından ikinci altılı ganyan analizlerime geçeceğim. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizlerime geçmeden önce tekrar etmek istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Bir WhatsApp grubumuz var. Bu grubumuz ücretlidir arkadaşlar. Sizler de tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız dediğim gibi videonun altına yorumlar kısmına isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini bırakabilir. Ya da okan guner t v at gmail nokta com adresine isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz diyerek ben ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Altılı ganyanın ilk ayağında yedi numaralı Kaptan Marvel, beş numaralı Prens Göksu, yine üç numaralı Annus Mribus ve iki numaralı Stark şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında bir numaralı Black Rock ve üç numaralı Enderman. Üçüncü ayakta yedi numaralı Sancar bankomuz olacak. Dördüncü ayakta dört numaralı Uludas, bir numaralı Hansem Hero, yedi numaralı Padro Padrone ve iki numaralı Azmantor ile birlikte beş numaralı Wind Plus'ı da vereceğim. Buradan iki safkan çaldık. Altılı ganyanın beşinci ayağında beş numaralı Yoldaşan, yedi numaralı Yetim Ali ve altı numaralı Altın Suyu. Hatta iki numaralı Öncü Pınar'da yazalım. Buradan da iki safkan çaldık ve altılı ganyanın son ayağında ben üç numaralı Al Sancaklı, bir numaralı Selçuklu Bey'i ve on iki numaralı Neşetim şeklinde de bu ayağı öneriyorum. Burada da kuponlarımız yarı yarıya düştü sevgili yarışseverler ve misli altılı ganyan analizim olacak. Altılı ganyan ilk ayağında yedi numaralı Kaptan Marvel, beş numaralı Prens Göksu ve üç numaralı Annis Mrebus isimli safkanları önereceğim.
Altılı ganyanın ikinci ayağında bir numara Black Rock ve üç numaralı Enderman. Üçüncü ayakta yedi numaralı Sancar bankomuz olacak. Dördüncü ayakta dört numaralı Uludaz, bir numaralı Handsome Hero şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın beşinci ayağında beş numaralı Yoldaşan ve yedi numaralı Yetim Ali ile birlikte altı numaralı Altın Suyu'nu da yazacağım. Ve altılı ganyanın son ayağında da üç numaralı Al Sancaklı isimli safkanı banko isim olarak değerlendiriyorum. Ve ikinci altılı ganyan programın beşinci koşusuyla başlıyor arkadaşlar. Altılı ganyanın ilk ayağında beş numaralı Yoldaşan, yedi numaralı Yetim Ali, altı numaralı Altın Suyu, iki numaralı Öncü Pınar, bir numaralı Çakmanşah ve dokuz numaralı Hergele şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında üç numaralı Al Sancak'ta ilk safkanımız olacak. Yine bir numaralı Selçuklu Bey'i ikinci şanslı ismimiz olacak. on iki numaralı Neşet'im, yedi numaralı Aloyşa ve dokuz numaralı Gubaz şeklinde de bu ayağı değerlendireceğim. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağında altı numaralı Litecoin kalitesiyle bu grupta etkili olmasını beklediğim bir isim arkadaşlar. Bugün birinci şanslı ismimiz olacak. Yine on bir numaralı Pace, bir numaralı Kagner şeklinde değerlendireceğim. beş numaralı Kral Ömer'den de bu yarışta etkili bir yarış gelebilir. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin mesafe sentetik pistte koşulacak. Açık grup iki yarışı Ayasofya koşusu iki yüz seksen iki bin lira değerinde bir yarış. Burada normal şartlarda iki numaralı Malones sentetik, sentetiği çok kuvvetli bir isim. Özellikle Halis Karataş arkadaşımız e, Safkan'ı çok iyi tanıyor. iki numaralı Malones rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Yine bu yarışta kalitesine çok inandığım bir safkan var. sekiz numara Pryor. Arkadaşlar bu safkanda gerek eşkal, gerek ciğer, gerek kalite olarak bu gruptan çok üstün görünen bir isim. Bugün iki numara Malones'i geçerse ilk isim olarak sekiz numaralı Pryor'ı öneririm ve bir numaralı Flashing Girl de bu grubun sigortası olur sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın beşinci ayağına banko bir isimle gireceğim arkadaşlar. Hayatının ilk yarışında. Evet, şartlı bir yarışta sizlere geçilmez banko olarak verdiğim bir safkan vardı. Son iki koşusunun son koşusunda kazanmasını bildi. Son dört koşusundan üç birincilik çıkarmasını bilen bir safkan. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin beş yüz mesafe sentetik pistte koşulacak kısa vade sekiz yarışı Hasan Polat koşusunda ben Sayın İzzet Aksoy'a ait Victor Galop temsilcisi, yine Sarılar Güzeli'nin tayı iki numaralı Zabu'nun bu rakiplerini Rahat geçmesini bekliyorum. Ben bu rakiplerinden üstün görüyorum ve Halis Karataş idaresinde bugün altmış iki kilo sikletiyle günün banko ismi olarak değerlendiriyorum ve programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı on dokuz yarışında ben öncelikli isim olarak altı numaralı Kıvanç Nativekan temsilcisini bugün birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Musafkan bir Nur Sultan torunu arkadaşlar. Bugün Gökhan Gökçe idaresinde ilk değerlendirilmesi gereken isimdir. Yine iki numaralı Mersinli son etkili yarışıyla burada dikkat edilmesi gereken isim. Saadettin Boyrez idaresinde ikinci şanslı safkanım olacak. Yine on bir numaralı Senterio isimli safkan ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine on dört numaralı Yellowstone, dört numaralı Via Veneto ve dokuz numaralı Free Bird isimli safkanları ben bu koşuda sırasıyla öneriyorum ve ufak altılı ganyan analizlerime geçeceğim. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizlerim şu şekilde olacak. Altı ganyan ilk ayağında beş numaralı Yoldaşan, yedi numaralı Yetim Ali, altı numaralı Altın Suyu ve iki numaralı Öncü Pınar isimli safkanlara yer vereceğim. Altı ganyan ikinci ayağında üç numaralı Alsancaklı, yine bir numaralı Selçuklu Bey'i, on iki numaralı Neşet'im ve yedi numaralı Aloşa isimli safkanlara yer vereceğim. Altıgan üçüncü ayağında altı numaralı Litecoin ve on bir numaralı Pace isimli safkanlara yer vereceğim. Burada altıları yarı yarıya düşürdük. Altıgan'ın dördüncü ayağında iki numaralı Malones, sekiz numaralı Pryor ve bir numaralı Flashing Girl. beşinci ayakta iki numaralı Zabun bankomuz ve son ayakta altı numaralı Kıvanç, iki numaralı Mersinli, on bir numaralı Senterio ve on dört numaralı Yellowstone isimli safkanlara yer vereceğim. dört numaralı Via Veneto'da burada altılılara yazılabilir bütçe durumumuza göre. Ve misli altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Altılı ganyan ilk ayağında beş numaralı Yoldaşan, yedi numaralı Yetim Ali ve altı numaralı Altın Suyu. Altılı ganyan ikinci ayağında üç numaralı Alsancaklı ve bir numaralı Selçuklu Bey'i. Altılı ganyan üçüncü ayağında altı numaralı Litecoin bankomuz olacak. Dördüncü ayakta sevgili yarış severler iki numaralı Malanos ve sekiz numaralı Pryor. Evet, beşinci ayakta iki numaralı Zabun bankomuz. Son ayakta da altı numaralı Kıvanç, iki numaralı Mersinli, yine on bir numaralı Senterio ve on dört numaralı Yellowstone isimli safkanları sırasıyla değerlendiriyorum. Umarım güzel tahmin olmuştur. Umarım başarılı tahmin olmuştur arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim.
Eğer e, ücretli WhatsApp grubumuza katılmak, e, ücretli WhatsApp grubumuza destek vermek istiyorsanız, tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Umarım yeni yıla çok güzel gireriz arkadaşlar. Umarım çok güzel bir ikramiyeye imza atarız. Bunu en içten dileklerimle temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.